Gözünüzü dört açın. Kendine zarar verebilir.
Tamam efendim.
Bana bak, bana bak.
E bakıyorum zaten.
Ulan şerefsiz.
Kendinize hakim olun lütfen.
Seni
Sakin olun Halil Bey.
Sessiz, sessiz. Bakın burası bir mahkeme salonu.
Pardon.
Bir mahkeme salonunda nasıl durulması gerektiğini bilmiyorsanız çıkarırım hepinizi dışarı. Bırakın işimizi yapalım. Biz ne yapacağımızı biliyoruz.
Ben karımı seviyordum. Bana yapılanların cezasını çekiyorum. Beni karımdan ayırdılar. Boşadılar. Suçsuzum. Karım da beni seviyordu. Kendi isteğiyle beraber oldu.
Yalan lan! Yalan! Yalan söylüyorsun!
Mübaşir çıkarın bu adamı dışarı.
Bu şerefsiz yalan söylüyor! Hakim Bey yalan söylüyor! İnanmayın, yalan söylüyor! İnanmayın!
Halil geç.
Seni, seni öldüreceğim, yalan! Sen bittin.
Çık. Ah!
Bak eğer rahat durmazsan atarım seni de dışarı.
Halil, bitmedi. Eylemlerim devam edecek.
Halil sakın.
Şerefsiz.
Gir bakalım, geç. Geç hadi. Gir içeri gir.
Ne olmuş buna?
Ateşi var. Nöbet geçiriyor.
Geç.
Yardım et de yatıralım.
Yanıyor vallahi. Ben doktoru çağırayım hemen.
Alo, Nuri. Doktor bey orada mı? Söylesene, hasta geldi. Ben şimdi derece koyacağım. Ateşini alacağım. Durumu ağır. İkinci koğuştan adam. Vallahi bilmiyorum kim olduğunu. Tamam, tamam, sağ ol.
Boş ver, bakma saate mate. İşin rengi iyice belli oldu.
Abi lütfen.
Sesini çıkarma. Daha çok doldurma şunu.
Ya bırak nene ya, hasta oldum zaten ya.
Bak hala konuşuyor.
Haklı anne. Saat kaç oldu? Gözünü karartmış iyice. Kimseye taktığı yok.
Sen de yangına körükle gitme.
Hah.
Sus. Aa.
Susuyorum. Susuyorum ama şimdilik. Sonra konuşacağım ben.
Komşu komşu oynayalım mı?
Yok abicim, canım istemiyor.
Neden?
Şebnem sen git içeride oyna. Hadi yavrum al kitabını da.
İşe bak ya. Kimleri soktuk çatımızın altına? Biri canımıza kastedenin kızı, biri de ne idüğü belirsiz. Tövbe tövbe. Şimdi ağzımı bozacağım ha.
Yusuf onu ilk getirdiği gün dedim ben. Bunu evimde istemiyorum dedim. Onu müdafaa etti bana. Al işte bak, dediklerimin hepsi çıktı. Huylu huyundan vazgeçer mi? Başımızı belaya soktu işte. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası.
Vay kansız, vay be!
Menekşe, gel oynayalım.
Gir içeri be, gir!
Çocuğa ne bağırıyorsun? Onun ne günahı var?
Sus anne sen de ya, adamın asabını bozma.
Allah'ından bul. Ne hallere düşürdün bizi.
Ona kabahat bulma hiç. Suç senin salak oğlunda. He? Toz kondurmuyordu, ne oldu? Bak ne iş açtı başına. Bakma öyle çarparım.
Baba tamam.
Kes! Bir yengene sahip çıkamadın. Bu muydu senin kardeşin? Ne cevap vereceksin abine? He? Nasıl bakacaksın yüzüne? Nasıl bakacaksın?
Yapmayın ne olur.
Menekşe gidelim.
Götür çocuğum Menekşe'yi.
Hadi canım.
Abi sen de bize gel.
He, boş ver gidin siz.
Ya gel işte, aklımız burada kalmasın.
Kadir.
Aman güle güle. Kusura bakmayın çok geldik.
Lale.
Kız! Nereden geliyorsun sen ha? Nereden geliyorsun?
Abi yapma, bırak.
Nereden geliyorsun ha?
Kadir!
Ha?
Abi!
Nereden geliyorsun sen? Ha?
Abi!
Bırak!
Kadir bırak dedim sana.
Yapma!
Bırak! Bırak be bırak! Neredeydin?
Abi!
Kadir sakin ol Kadir.
Neredeydin ulan?
Çekil.
Neredeydin sen?
Çekil.
Ha? Ha? Neredeydin sen bu saate kadar?
Kadir!
Söyle bana! Neredeydin?
Kadir dedim.
Ha?
Sakin ol.
Neredeydin bu saate kadar?
Abi!
Ha? Ne yapmaya geldin lan buraya? Ne yapmaya geldin?
Sen bunu çoktan hak ettin.
Bırak anne!
Bu sana az bile.
Bırak! Bırak!
Kadir yapma.
Anne bırak!
Yapma dur.
Kadir ne yapıyorsun sen ya?
Baba bırak!
Kendine gel.
Abimi boynuzluyor mu lan?
Kadir. Kadir.
Boynuzluyor mu?
Ayıptır yapmayın.
Bırak anne be!
Oğlum Allah aşkına dur.
Bırak!
Bana bak, elimden bir kaza çıkmadan defol.
Sakin ol ya.
Hasan.
Artık bu evde yerin yok. Nereden geldiysen oraya. Hadi Allah.
Hasan. Kadir yapma.
Yürü bize gidelim hadi.
Sakin ol oğlum.
Kaçma! Gel buraya!
Allah cezanı versin.
Gel! Gel buraya! Gel buraya, hesap vereceksin.
Menekşe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.